Seyahat ve gezi tutkunları Van Gölü Ekspresi treni ile kış mevsiminin beyaz örtüsü ve eşsiz manzaraları içerisinde yaptığı yolculukta keyifli anlar yaşıyor. Ankara, Kırıkkale, Kayseri, Sivas, Malatya, Elazığ, Bingöl ve Muş güzergahlarından geçerek yaklaşık yirmi altı saat sonra Bitlis'in Tatvan ilçesine ulaşan Van Gölü Ekspresi, bölgenin güzelliklerini görmek isteyen seyahat ve gezi tutkunlarının tercihleri arasında yer alıyor. Karla kaplı dağların yamaçlarından ve doğal güzelliklerin arasından süzülerek ilerleyen Van Gölü Ekspresi ile yolcular bölgenin güzelliklerini görme fırsatı buluyor. Bingöl'den Muş'a olan yolculuklarında Murat Nehri ile beyaza bürünen ovalar ve dağların bütünleşen manzarasını seyretme imkanı bulan seyahat tutkunları şarkılar ve türküler eşliğinde eğlenerek yolculuk yapıyor. dokuz vagon ve üç yüz yirmi yolcu kapasiteli Van Gölü Ekspresi yıllardır tren yolculuğu yapmayanlara da nostalji yaşatıyor. Trende hazırladıkları kahveleri içerek sohbet eden yolcular, evde hazırladıkları çeşitli ürünleri birbirlerine ikram ediyor.